Selam. Şimdi Pera Müzesi'ndeyiz. Dolaşıyoruz dışarıda. İstiklal'i de çekmek istiyordum ama çekemedim. Aşırı yağmur ve rüzgar vardı bugün. Hava aslında gezmek için hiç uygun değil ama yine de annemle gelmişken geziyoruz. Çok soğuk ve çok rüzgarlı her yer. Yani umarım burada olduğumuz sürece <laughs> böyle olmaz. Çünkü gezmek çok zordu. Şemsiyelerimiz sürekli ters dönüp dönüp duruyordu bir de. Yani <laughs> umarım böyle zorlu şartlarda gezmek zorunda kalmayız. Hani gezeceğiz ama bu şartlarda gezmek zorunda kalmayız umarım. <laughs> Böyle her yeri geziyoruz tabii geldiğimiz için ama açıkçası kendim için böyle aşırı tarih dolu yerler çok aşırı ilgimi çekmiyor. Objeleri, küçük şeyleri ilgimi çekiyor ama mesela şu tatlı şeyler ilgimi çekiyor ama çok hikayeleridir, şeyleridir çok ilgimi çekmiyor açıkçası. Böyle tablo, resim ya da obje değilse. Dışarıda hala çok yağmur var. Annemle şimdi çok güzel bir yere geldik. İçeride bir sürü şey çekeceğiz. Böyle ışıklı mışıklı şeyler varmış. Hop, Alkazar, Refik Anadolu'nun bir sergisi. Ama çok güzelmiş. Bakalım. Heyecanlandım.
Şimdi eve geldik. Bugün çok kısa bir süre dışarıdaydık ama acayip yorulduk. Çünkü sürekli şemsiyeyi tutuyoruz, ıslanıyoruz, rüzgar var, yağmur yağıyor. Böyle şemsiyeler ters çevriliyor böyle yukarı doğru rüzgardan. Şemsiye mi bizi korudu, biz mi onu koruduk gerçekten bilmiyorum bugün. Neyse ama yine de Pera Müzesi'ni gezdik. Bir tane ışıklı müze vardı Refik Anadolu'nun. Onu gezdik. Yani güzel bir gündü. Islak hamburger de yedik. Bence bu hava durumuna <laughs> göre gayet güzel dolu bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Şimdi evde birazcık kitap okuruz, yemek yeriz belki. Öyle bir şeyler yapacağız artık. Bakalım.
Yani biliyoruz zaten. Hı. Biletler çalışınca yani. Benim şirketim yok artık. Bu şey mi ki?
Bugün ikinci gündeyiz. Annemle Ortaköy'e doğru gidiyoruz.
Selam.
Annemin birazcık ayakkabısı patlamış. Ona da ayakkabı bakacağız. Dün çok fazla çekemedik bir şey.
Yağmurda gezdik ya.
Evet, yağmurda dolaştık, acı çektik birazcık. Çok yağmurluydu, o yüzden dışarıda hiçbir şey çekemedim özellikle. Bugün başka ne yapacağız anneciğim?
Anneciğim Ortaköy'de kumpir yiyebiliriz.
Bu arada minik diyet ve spora da başlama eğiliminde olduğum için <laughs> çok fazla, evet, bir tane alır paylaşırız olmazsa.
Deniz. Kumpiri biraz küçüğünden yersin o zaman. Evet.
Dolaşırken yemek yemelerimiz canımı acıtmıyor değil. <laughs> Şimdi Sultanahmet'e geldik. Burada birazcık dolaştık annemle. Ve sonra da Sultanahmet köftecisine geldik. Köfte yemek için oturduk şimdi. Dışarısı hala çok rüzgarlı ve ellerim o kadar üşüyor ki. <laughs> Ama yağmur yok en azından. O yüzden güzel. Şimdi buradan nereye kadar yürüyeceğiz?
Gülhane.
Buradan Gülhane'ye kadar yürümeye çalışacağız annemle.
Başka bir şey ister miydiniz?
Yok, teşekkür ederim. Şimdilik görüşürüz. Bize afiyet olsun. Şimdi abimle buluştuk. Ailecek ablamla da buluşup yemeğe gidiyoruz.